Selamünaleyküm. Teknofest geçen hafta İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda yapıldı ve 3-4 yılda gerçekten Türkiye'nin göz bebeği haline gelen bir festival oldu Teknofest. Sağcısı, solcusu, o partilisi, bu partilisi, şuralısı, buralısı, herkes Teknofest'i gördüğü zaman içten içe gurur duydu. Bazıları siyaseten bulunduğu konum gereği mutluluklarını çok fazla dile getiremediler. Sosyal medyalarından paylaşamadılar, oraya gidemediler. Ama herkes oradaki o çocuklarımızın mutluluğunu, heyecanını, coşkusunu, her şeyi gördü. Ve cumartesi günü bütün programı izledim. Cumhurbaşkanımızın alana gelmesiyle birlikte gerçekten coşku ayyuka çıktı. Ve Aziz Sancar Hoca ile, Nobel ödüllü Aziz Sancar Hoca da oradaydı. Ve Selçuk'la beraber o sahnedeki gösterileri, Selçuk'un onun elini öpmesi, gerçekten hani böyle tarihi fotoğraflar denir ya, onlar tarihi fotoğraflardı. İlki İstanbul Havalimanı'nda, o zaman inşaat halindeydi havalimanı ve ben oraya da gitmiştim. Hatta oğlumla falan beraber gitmiştim. İçimden şöyle demiştim: İnşallah şu festivalin önü kesilmez. Çünkü bu 3-5 senede hani hakikaten dünyada adından söz ettirecek bir festival olacak diye. Daha 4. yılı. Ve iki tanesi İstanbul'da yapıldı. Ondan sonra bir Antep yapıldı. Sonrasında tekrar İstanbul. Bu arada da önümüzdeki yıl Samsun'da yapılacak. Bu da muhteşem bir hamle aslında. Hatta Cumhurbaşkanı bir şey daha söyledi. Bu Teknofest'i işte Azerbaycan'da, ondan sonra işte Libya'da ve farklı farklı ülkelerde de yapacağız diye. Bu uluslararası bir festival olacak. Çok mutlu oldum. Yani Teknofest'i başından itibaren gördükçe, ya bir de ya bilmiyorum dikkatinizi çekti mi, 5 gün süren bir festival ki öncesinde işte Tuz Gölü'nde roket atışları falan da vardı. Yani haftalardır devam eden bir hazırlık ve sonrasında da 5 günlük bir final programı Atatürk Havalimanı'nda. Organizasyon bir kere muhteşemdi. Yani her şeyden önce onu söyleyeyim. Ben bu arada da Cevat Olçok ve bütün ekibini gerçekten tebrik ediyorum. Ve pazar gecesi bitti. Ben de aradım Teknofest'te çalışan arkadaşları. Güzel taraf şurası. Hiçbir tane kaza olmamış. O kadar büyük bir organizasyon, dev bir alan, uçaklar, helikopterler, tanklar, efendim zırhlı araçlar, işte tarım için ayrı çalışma, ulaşım için ayrı çalışma, sağlık için ayrı çalışma. Muhteşem bir ambiyans var ortamda ve muhteşem bir yoğunluk var.
Ama Allah'a hamdü senalar olsun ki hiçbir tane kaza yok. Kimsenin burnu kanamadan bir festival tamamlandı. Selçuk Bayraktar da bununla alakalı çok güzel şeyler söyledi. Hani bu bir Allah'ın lütfudur, bir ihsanıdır diye mutlaka şükür kurbanları keseceklerdir. Onun için ben organizasyon ekibini gerçekten tebrik ediyorum. 7-8 tane çadır vardı ve o her çadırda işte bir çadırda ulaşım adına ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerimizin yapmış olduğu projeler vardı. Gittim oraları gezdim. Diğerinde işte sağlık açısında, öbürü işte denizaltı, öbürü hava için, öbürü tarımla alakalı. Hani böyle her noktada ve daha 7-8 yaşında, 10 yaşında, 15 yaşında, 18 yaşındaki çocuklar hani bildiğin hepsi birer böyle profesör gibi çalışmalar yapmışlar. Kartonlarla, kutularla anne babaların heyecanını gördüm. Bu muhteşem bir organizasyondu ve bu Cumhurbaşkanımızın da ortaya koymuş olduğu 2023, 2053 ve 2071 perspektifinde muhteşem bir vizyon. Birileri bir şeyleri görmeyebilir, umurumda değil ama bütün ülke gördü onu. Teknofest'i herkes, hatta bazı muhalefet partisinin liderleri, mesela Saadet Partisi'nin Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu geldi ve festivali ziyaret etti. Çok mutlu oldum ben. Çünkü burası ortak. Oradaki çocukların hiçbir tanesinin partisi purtisi yok. O çocukların hepsi bizim çocuklarımız. Ve onların hepsi Türkiye'nin geleceğini inşa etmek ve geleceğine katkı sağlamak için o pırıl pırıl beyinleriyle icatlar yapmaya çalışıyorlar. Öyle hani öyle 3-5 tane işte sosyal medyada gençlerin kullandığı oyun platformlarından 3-5 tane kelime ezberleyerek onlarla video çekerek çocukların hayatına dokunmuş olmuyorsunuz. Bizim için en büyük ölçü Allah Resulü'dür. Yani biz hayatta atacağımız her adımla alakalı Allah Resulüne bakarız. Onun tepkilerine, onun açıklamalarına, onun ilişkilerine bakarız. Ve ona göre yol yürümeye gayret ederiz. Allah Resulü'nün bize devamlı anlatılan bir hikayesi vardır. Küçük bir çocuğun kuşu ölüyor ve o sevgili de Allah Resulü de ondan haberdar oluyor ve sabah kalkıp gidip o çocuğa kuşu için taziyede bulunuyor. Bunu bize hep anlatır. Hocalarımız da anlatır bize. Yani bizim öyle bir peygamberimiz var ki işte çocuğun gidip ölen kuşu için taziyeye gitmiştir. Bize bu hikaye anlatılır. Peki bu hikayede ne var? Yani bu hikayedeki sadece mevzu şu mudur? İşte peygamberimiz işte bir hayvan hakları düşüncesiyle hani gitmiştir oraya hayvanı için ona başsağlığı. İşte bak burada hayvanda bir can gibi. Oradan mı bakmamız lazım sadece? Yoksa Allah Resulü'nün bir küçük çocuğun hüznüne ortak olduğu, onun yanında olduğu, onu teselli ettiğini mi görmemiz gerekiyor bunda?
Bir diğer anlatılan hikaye bize nedir? Allah Resulü'nün Hazreti Hasan'la ve Hazreti Hüseyin'le, yani iki torunuyla, iki ciğerparesiyle yaptığı oyunlar. Hatta namaz kılarken bile bize anlatılır. Allah Resulü'nün sırtına işte Hazreti Hasan binmiş ve uzunca secdede durmuş Allah Resulü o düşmesin diye. İşte ayakları hafiften bacaklarını açık namaz kılarmış ki çocuklar oradan geçer, oyun oynarlarmış diye. Birçoğumuzun başında da geliyordur. Eğer evde küçük çocuğumuz varsa namaz kılarken, şey yaparken, abdest alırken çocuğumuz hemen yanımıza gelir, kucağımıza, sırtımıza çıkmaya çalışır. Peki biz burada neyi görmemiz gerekiyor? Ben bu iki olayda da şunu görüyorum. Allah Resulü kuşu ölen çocuğa ziyarete gittiği zaman onun hüznünü paylaşıyor. Onlarla oyun oynayarak da mutluluğunu paylaşıyor. O zaman bizim için ölçü bu. Biz çocuklarımızın hüznünü ve mutluluğunu bizzat yanlarına giderek, onların hayatlarına dokunarak, onların yanında durarak biz o çocukların hüznünü ve mutluluğunu paylaşabiliriz. 200 bin proje başvuru yapmış. Bugün dünyadaki bütün festivallere bakın. Bu teknoloji bilim festivalleri 3 bin, 5 bin, 10 bin başvuru vardır. Teknofest'te 87-88 ülkeden ve Türkiye'den 200 bin başvuru. Bak 200 bin kişi katıldı, ziyaret etti demiyorum ha. 200 bin proje başvurdu. Alana bir baktım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yok. Yok abi. Atatürk Havalimanı Bakırköy sınırları içerisinde bir yerde. Ve alanı temizleyen ekibe baktım. Zeytinburnu Belediyesi'nin araçları vardı orada. Yani bir doğru düzgün stand açılmamış. Oradaki ya bu İstanbul'daki çocuklar, ağırlıklı olarak da İstanbul'dan çocuklar vardı orada. Ya bu çocuklara da işte AKP'li, işte CHP'li, MHP'li diye mi bakılıyor? Eğer siz o çocuğun mutluluğuna dokunamazsanız, siz o çocuğun kalbini kazanamazsınız. Ve yarın kürsülere çıkıp da o çocuğun geleceğiyle alakalı ve o çocuğun haklarıyla alakalı hiçbir şey söyleyemezsiniz. Çünkü siz onun heyecanında, gayretinde, mutluluğunda yoktun yanında. Hüznünde de yoksun yanında. Ve o çocukla senin bir temasın yok. Sadece ideolojik kazanımlarından dolayı o çocuğun mevcut bulunduğu durumu kullanmaya gayret ediyorsun. Yurt meselesinde de aynı oldu. Yani yurt meselesinde muhalif kanattan hiç kimse ya burada bir problem var, burada bir eksiklik var, hadi verelim el ele, bunu siyasetini ayrıyeten yaparız ama şu çocukların problemini ortadan kaldıralım diye bir şey demediler. O fırsatını bulduk, yürü babam yürü.
Teknofest muhteşem bir organizasyondu. Başta Selçuk Bayraktar ki bir CNN'de bir programa katılmıştı. Orada demişti ki ya demişti ya bir çocuk bir uçağa dokunsun, bir helikoptere dokunsun, bir uçak görsün bir çocuk. Bütün amacımız bu demişti ve bir tane fotoğraf gördüm orada, muhteşemdi. Bir çocuk evet değiyor o uçağa, helikoptere, akıncıya, İHA'ya, SİHA'ya, TİHA'ya, onların hepsine dokunuyor. Hatta altına birisi de çok güzel bir şey yazmış. Diyor ki ah diyor zehiri aldı bu çocuk. Bu çocuk kesinlikle ve kesinlikle büyüyünce mühendis olacak diye duygusunu, hani beklentisini dile getirmiş. Evet, çocuklar dokundular helikopterlere, yeni nesil savaş uçaklarına, teknolojik işte dronlara, insansız araçlara, yeni teknolojik akımların hepsini gördü çocuklar. Ve orada o kadar güzel hikayeler gördüm ki ben. Teknofest bu ülkenin bir markası haline geldi. Önümüzdeki yıl Samsun'da yapılacak. Sonra bilmiyorum başka illere gider mi? Ama yeni bir nesil geliyor. Ve bu yeni nesli de inşa eden Teknofest. Onun için ben Selçuk Bayraktar'a, bütün Teknofest'te görev yapan arkadaşlara, gece gündüz onun için çalışanlara, oraya katılanlara, oraya destek veren başta Cumhurbaşkanımıza, Aziz Sancar Hoca'ya, işte bakanlarımıza, Mustafa Varank'a ki bu konuda çok ciddi emek sarf ediyor. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Teknofest bu ülkenin bir kahramanlık göstergesidir ve Teknofest önümüzdeki yıllarda enine boyuna günlerce, haftalarca, aylarca konuşulacak bir çalışmadır. Tekrar Selçuk Bayraktar'a çok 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 teşekkür ediyoruz ve Allah'a da dua ediyoruz. Selçuk Bayraktar gibi bir kişiyi bu coğrafyanın evladı olarak dünyaya getirdiği için ve bu coğrafyanın evlatlarının önüne onu bir idol olarak koyduğu için Allah'a hamdü senalarda bulunuyoruz. Kalın sağlıcakla.